Merhabalar, Doktor Erkan Gürgen. Ee, omurga cerrahisiyle uğraşıyoruz. Bugün size bel fıtığı olan veya bel fıtığı ameliyatı olan hastalarımızda egzersiz ve sporlara nasıl yapacağız, nasıl e, egzersiz yapacağız ve bu egzersizlerin zamanlamasını anlatacağım. Şimdi omurga ameliyatlarında bu bel kemikleri ve bu aradaki kıkırdaklar, bu kıkırdakların dışarı doğru taşmasını hep anlatıyorum. Siz de biliyorsunuz artık. Bel fıtığı diyoruz. Böyle kırmızı olan renk kıkırdaklar ve bu bel fıtığı siyatik sinirlere baskı yapıyorsa biz bunları ameliyat ediyoruz ve ameliyat ettiğimiz bölgede bir doku hasarı oluyor. İster istemez bir doku hasarı oluyor. Ve bu doku hasarının kendine gelmesi, toparlaması yaklaşık bir ay ila üç ay arasında değişiyor. Yani bir işte parmağımızı kesiyoruz. Yaklaşık bir haftada o yaranın kapandığını görüyoruz ama tabii cerrahi işlemlerde bu daha büyük bir travma. İster istemez yapıyoruz tabii bu travmayı. Çünkü bu kırmızı olan parçayı almak için kas dokularından ve kemik dokularının aralarından geçip bu fıtığı alıyoruz. Burada oluşmuş olan hasar, geçici hasar diyeyim, zaman içinde toparlıyor. Vücut orada granülasyon dokusu dediğimiz doku oluşturuyor. Orada yapışıklıklar oluşturarak vücut kendi kendini tamir ediyor. Bu süreçte egzersiz önermiyoruz. Yani ameliyat olan hastalarımıza ilk bir ay ile üç ay arasında herhangi bir egzersiz önermiyoruz. Daha sonrasında bu egzersizlere hafif hafif başlayabiliyor. İdeali yüzme ama tabii şartlarımız ne kadar uygunsa yüzme yapabiliyoruz. Eğer yüzme yapamıyorsanız bir spor salonuna gitmek ve spor salonunda bir hoca eşliğinde egzersizlere başlamak, bel ve sırt adalelerini güçlendirici egzersizler. Buna da imkanımız yok ise YouTube kanallarında birçok egzersiz programları var. Onları izleyerek egzersizler yapmak, yürüyüşler yapmak. Tabii bu egzersizlere başlama süreci bel fıtığı ameliyatı olmuş olan hastalarda ağrının, ameliyat olduğun, olduğunuz bölgedeki ağrının tamamen geçmesine bağlı. Ağrınız geçtikten sonra, hani ameliyat oluyoruz, belden bacağa vuran ağrımız geçiyor ama ameliyat bölgesinde bir yanma, sızı şeklinde bir bel ağrısı oluyor. Ve o zamanla düzeliyor. O zaman sürecinde egzersiz yapmıyoruz. Ta ki ne zaman ameliyat sonrası belimizde operasyona, ameliyata bağlı ağrılar geç, geçti, o anda egzersizlerimize abartmadan, zorlamadan başlayabiliyoruz. Dediğim gibi ideali yüzme bir. İkincisi, buna yapamıyorsak bir spor salonuna gidip bir eğitmenin desteğiyle bel ve sırt adalelerini güçlendirmek. Üçüncüsü, bunları da yapamıyorsanız YouTube kanallarında dediğim gibi birçok egzersiz programları var. Bel egzersizleri, sırt egzersizleri. Onları izleyip E, o egzersizleri yapmak. Burada kritik bir nokta daha var. Yaptığınız egzersiz sizin belinizde herhangi bir ağrıya yol açıyor ise zarar veriyordur bu egzersiz. O yüzden bu egzersizi bırakmanız gerekebilir. Hepinize ağrısız hayat diliyorum efendim. Hoşça kalın.